Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. sekiz on beş Ocak tarihlerine niyet alıyorum. Evet sevgili dostlar, falıma geçmeden önce hepinize teşekkür etmek istiyorum. Destekleriniz için kırk bin kişi olduk sizler sayesinde. Evet dostlarım, sizlerin destekleriyle kırk bin abone olduk. kırk bin kişilik kocaman bir aile olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum ve hemen falıma geçmek istiyorum Aslan Burcu arkadaşlarım için. Şöyle açalım fincanımızı ve başlayalım. Evet sevgili dostlar, şöyle bir bakalım. Evet, şimdi öncelikle böyle bir para e, görüyorum. Bir miktar para elinize geçecek gibi görünüyor. Bir içinizi ferahlatacak bu elinize geçen para. Belki bir e, maddi sıkıntı içerisinde olabilirsiniz veya bu parayı bekliyorsunuz. Onun da sıkıntısı olabilir. Bu para elinize geçiyor sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bu arada ben bu hafta sizinle ilgili şöyle görüyorum. Bakın, güzel olaylar arka arkaya yaşanacak. Böyle elinize geçen bir para gördüm. Ardından da e, gelen birisi gitmiş, e, ayrılık olmuş aranızda. E, böyle bir sıkıntı yaşanmış fakat bu kişinin geri dönüşü görünüyor arkadaşlar. Geri dönüyor size ve e, konuşmak istiyor. Tekrar sizden bir şans isteyecek bu insan. Ardında da birisini bırakmış bakın. Bu kişi bir tercih yapmış. Aslına bakarsanız kafası çok karışmış zamanında. O kafa karışıklığında belki siz ona destek olmak istediniz. Hani onu uyardınız, o kafa karışıklığını fark ettiniz. Ama bu kişi o süreçte anlayamamış, yaptığı hatayı, gözü bir şey görmemiş sanki. Hani basireti bağlanmak derler ya, basireti bağlanmış ve <clears throat> yanlış bir şey yapmış, yanlış bir adım atmış. Şu an için pişmanlığını görüyorum, üzüntüsünü görüyorum ve size dönüşünü görüyorum sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bu arada yalnız olan dostlarım, eğer yalnızsanız hayatınıza birisi geliyor, hazırlıklı olun. Fakat e, ön yargılarınızı lütfen birazcık e, susturmaya çalışın. Çünkü biliyorum e, bir yara var gönlünüzde, aldığınız bir yara var veya hala unutamadığınız bir insan olabilir, düşündüğünüz bir insan olabilir. Ama arkadaşlar bir kişi var, sizin hayatınıza girmek istiyor, sizi tanımak istiyor, sizi e, sizinle ilgileniyor. Belki ona küçük bir şans vermek, sadece konuşmak, sadece görüşmek, artık nasıl bir şey uygun görüyorsanız, yani bu insanla bir iletişim başlatacaksınız gibi görüyorum. Ve size olan ilgisini E, gerçekten böyle etkileneceksiniz. Evet, o ilgiden etkileneceksiniz, öyle söyleyeyim. Yalnızlık bitiyor diyorum Aslan burcu arkadaşlarım, yalnız olan dostlarım için. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu arada bir anahtar görüyorum. Bu anahtar sanki bir askıda kalmış, bir havada kalmış. Ne orada ne burada. Anahtarın yeri belli değil ama bu anahtar artık sizin olacak. İstediğiniz şeyi alacaksınız. Uzun süredir beklettiğiniz bir şey bu. Bundan sonra artık beklemiyorsunuz. Bu anahtarı teslim alıyorsunuz. Bir mülkiyet olduğunu düşünüyorum. Ya da bir taşınma durumu da olabilir. Ama elinize geçtiğini, ferahladığınızı görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Bazı Aslan burcu dostlarım, içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Biraz yorgun görüyorum sizi. Böyle ruhsal olarak yorgun, kalben yorgun, e, kendinizi kapatıyorsunuz. Hiç böyle aslında tarzınız değil. Kendinizi kapatmak, içinize kapanmak, içinize çekilmek, bunları çok tercih etmiyorsunuz ama bu süre, bu ara yaşadığınız, geçmişte yaşadığınız sıkıntılardan dolayı olduğunu düşünüyorum. Kendinizi bir soyutlamışsınız. Yavaş yavaş dışarı adım atacaksınız. Yavaş yavaş o durumdan çıkacaksınız. Biraz daha böyle çevreniz, yakın çevreniz, arkadaşlarınızla diyaloglarınız artabilir. Arkadaş çevreniz genişleyebilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Değerinizi, kıymetinizi bilen insanlara yöneleceksiniz dostlarım. Değerinizi, kıymetinizi bilmeyenlere değil ve onlar için üzülmeye de gerek var mı? Yok. Kapılarınızı kapatıyorsunuz, öyle görünüyor. Evet arkadaşlar. E, aniden alınacak kararlar var. İşle ilgili olduğunu düşündüğüm, bir işe başlamak, bir işi bitirmek, bir işi değiştirmek, bunun gibi ani alınacak kararlar, önemli kararlar hayatınızda yerini buluyor. E, biraz heyecanlısınız. E, çok panik yapmayın. Her şey güzelleşecek inşallah. Biraz koşuşturduğunuzu görüyorum. Bazı evraklar, kağıtlar görüyorum. İmzalar attığınızı görüyorum. E, hayırlı olsunlar, göz aydınlıkları, böyle tatlı telaşlarınız olduğunu görüyorum sevgili Aslan burcu arkadaşlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi biraz e, sinsi sinsi duran bir kadın görüyorum ben burada. Onun e, düşünceleri, planladıkları, kafasındakileri siz gayet iyi biliyorsunuz. Hem seziyorsunuz hem öngörüyorsunuz. Bu insanı uzaklaştırmaksa hayatınızdan çok mümkün görünmüyor. Belli ki mecburen diyalogda olmak zorunda olduğunuz birisi veya bir şekilde hayatınızdan gitmiyor bu insan. Ve siz bu insana karşı önlemler alıyorsunuz. Ondan bir zarar görmeyeceksiniz. İçinizi ferah tutun sevgili Aslan burcu. İçinizi ferah tutun. Size bir zararı dokunmuyor Allah'ın izniyle. Evet, hane içerisine baktığım zaman hanede Ee, böyle ya bir fikir ayrılığı bu. İkiye bölünmüş sanki bazı şeyler. Bir fikir ayrılığı, bir anlaşmazlık yaşanıyor olabilir. Hanede birazcık böyle bir gerginlik olabilir. Bir kişi ayağını dışarı adım atıyor. Onun bir ayağı dışarıda gibi. Bu durumdan dolayı birazcık moral bozukluğu var. Bu kişinin evine dönmesi için inşallah böyle dualar okunuyor arkadaşlar. Niyetler güzel. O kişi evine dönecek. Bakın hane içerisinde bu kişi, bir ayağı dışarıda olan kişi her kimse, onun artık haneye dönüşü görünüyor. İnşallah ettiğiniz dualar, yaptığınız emekler, her şey sonuçlanıyor bu konuyla ilgili. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım diyorum. Evet, şöyle bir bakıyorum da hayalleriniz, hayalleriniz e, bazen böyle sizden uzaklaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü umutsuzluk sizi, enerjinizi düşürüyor. Şöyle ki ne kadar enerjiniz düşerse o kadar e, hayallerinizle ilgili adım atmakta geç kalacaksınız. E, ve hayallerinizi gerçekleştireceğiniz adımları artık atıyorsunuz dostlarım. Birilerine belki de biraz güvenmeye başlıyorsunuz. Bir şeyler birlikte yola çıkmak, bakın. Ortaklık, birlikte yola çıkmak, beraber adım atmak, desteklemek birbirine, bu tarz konular gündemde olacak. Ve e, güzel şeyler olacak inşallah dostlar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. Bir kutlamanız var, bir sevinciniz var. Bu kutlama, bu sevinç birilerinin gözü, nazarı üzerinizde. Ama siz sanki böyle inadına o kutlama yapacaksınız, yapın da. Çünkü sizin başarınız, sevinciniz, mutluluğunuz her kimin zoruna gidiyorsa gitsin. Onlar ardını dönmüş zaten gidiyorlar tek tek hayatınızdan. Ve sizin burada kutlama yaptığınızı görüyorum. Bu arada bir kişi, iri gözlü bir kişi, sürekli gözü üzerinizde, bir takipte. Merak ediyor. Ne yaptınız, ne adım attınız, kiminlesiniz, neredesiniz, sizi çok merak eden bir insanın varlığı görünüyor arkadaşlar. Bu kişiyle ya çok az diyaloğunuz var veya diyaloğunuzu kesmiş olabilirsiniz. İzliyor, gözlemliyor bu insan sizi. Hayatınızı hala merak ediyor. Bir şeyleri anlamayın diye de bir çabası var ama siz bunu da anlayacaksınız, bunu da sezeceksiniz, fark edeceksiniz. Ee, birden bir sıçrayış yaşayacak olan Aslan Burcu arkadaşlarım var. Bunu şöyle yorumluyorum. İşinizde aniden bir yükselebilirsiniz. Bekleyişiniz var belli ki uzun süredir. O yükselişi yapıyorsunuz. Ee, ben sizde başarıyı çok hissettim ee, bu açılımımda. İnşallah bu eninde sonunda başarıya doğru gidecek bir yoldur. Ee, eğer bu hafta olmazsa belli ki bu hafta bir şeyler başlayacak ve başarıyla sonuçlanacak demektir. Yani son derece olumlu ve ferah görünüyor sevgili dostlar.
Evet, uzunca da bir yol var, bir seyahat yapabilirsiniz. Seyahatinizde yollarınız açık, aydınlık, sıkıntısız bir şekilde gidiyorsunuz, geliyorsunuz veya sevdiğiniz bir insanı uğurluyorsunuz. Ee, bir telefon haberiniz var. Telefon haberinizde sevinç var arkadaşlar. Aniden geliyor ve seviniyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz bu haber geldiğinde. Hatta hemen birisiyle paylaşıyorsunuz. E, o haber geldi işte diyerek bir konuşuyorsunuz bu insanla. Böyle kanatlanmış uçan birisini görüyorum. Aslında bu ne demek? Bazı idealleri uğruna, e, gereklilikler e, uğruna, e, belki haneden yuvadan giden e, işte birisi olabilir. İşle ilgili olabilir. Ama burada bir e, bu şeye bağlanıyor, bir başarıya bağlanıyor arkadaşlar. Bir başarı uğruna oluyor. Hayırlısıyla inşallah. Ben e, çok güzel şeyler gördüm gerçekten Aslan Burcu dostlarım için. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.